Zenginliğin Sırrı, zenginliğe giden yollar ve anahtarlar üzerine bir yolculuk. Hayallerin tahtında, zenginlik arzusu oturur ve mutluluk ve refah dünyasının altın anahtarı gibidir. Peki ama zenginliği elde etmenin ardındaki sır nedir? O, sadece parlak zeka sahiplerine mi özgüdür, yoksa engin bilgiye mi, yoksa patlayan güce mi, yoksa yorulmak bilmez çalışmaya mı, yoksa miras ve ataların cömertliğine mi? Zenginliğin Sırrı. Zeka tek başına zenginliğe giden merdiven değildir. Öyle olsaydı dahiler paranın efendisi, insanların lideri olurdu ve aramızda yoksul bir dahi ya da muhtaç bir deha yaşamazdı. Bilgi de tek başına zenginliğin kanıtı değildir. Öyle olsaydı bilgi kaynaklarının altın, gümüş, inci ve mercan akıttığını görürdük ve bilgi her değerli şeyin madeni, ilim ise zenginlik ve refah yolu olurdu. Güç de tek başına zenginliğe götüren merdiven değildir. Herkül gibi kasları gelişmiş, pazısı demir gibi olan nice insan vardır ki dünyanın malından bir dirhem bile sahibi değildir. Sıkıntıya karşı sabır ve çalışma da her zaman zenginliğe giden döşenmiş yol değildir. Çünkü birçok insan değirmen taşı gibi çalışıp nehirler gibi ter döker, ancak sadece yetecek kadar kazanır ve yorgunluk ve sefaletten başka bir şey elde etmez. Zamanın belalarına karşı bir destek, kaderin cilvelerine ve ihanetine karşı bir sığınak olan miras bile, çöldeki bir serap gibi dağılıp rüzgarla birlikte yok olup gidebilir. Peki, bu zor denklemin sırrı nedir? Bu bilmecenin çözümü, özü ve mahiyeti nedir? Zenginliğin gizemi, etrafımızda dağılmış inci taneleri gibi parçalarda, ardındakileri gören bir basiret gözüne ve derinliklerini araştıran parlak bir zihne ihtiyaç duyan bir bilmece gibi gizlidir. Zeka, bilgi, güç, çalışkanlık, miras. Hepsi de yapı taşlarıdır. Ancak bilgelik, kurnazlık, iyi yönetim ve Allah'ın, her şeyi bilen ve her şeyden haberdar olanın, takdiriyle birleşmedikçe zenginliğe giden yollara götürmeyebilir. Çünkü rızıkları takdir eden ve işleri yöneten O'dur. Zenginliğin anahtarları. Belki de aradığımızı ve hedefimizi, bizi doğru yola götürecek dört anahtarda bulabiliriz. Birinci unsurları kullanma sanatında ustalaşmak. Yetenek ve erdemlere sahip olmak yeterli değildir. Onları bir üstadın ustalığı ve tecrübeli birinin zekasıyla nasıl kullanacağını bilmek ve azim ve kararlılıkla onları parlak projelere ve verimli altın fırsatlara dönüştürmek gerekir. Bazen parlak bir fikir sahibinin yolunu aydınlatır ve ona Allah'ın lütfundan ve rızkından hiç beklemediği şeyleri kazandırır.
İkinci cesaret ve bilgelik. Zenginliğe giden yol tehlikelerle doludur, tehlikeler ve risklerle doludur. Kararlar alma konusunda yiğit bir şövalyenin cesaretini ve hatalardan ve tehlikelerden kaçınma konusunda deneyimli bir yaşlı adamın bilgeliğini gerektirir. İnsan, pervasız, aceleci biri gibi ihtiyatsız olmamalı ve ilerlemekten ve ilerlemekten korkan bir korkak olmamalıdır. Kişi her adımında ona güvenerek Allah'a hakkıyla tevekkül etmelidir. Çünkü O, en iyi yardımcı ve destekçidir ve O, kendisine güvenenler için yeterlidir ve ne güzel vekildir. Üçüncü altını parlatan deneyim. Gecelerin ve günlerin geçmesiyle, zamanın değişmesiyle ve hayatın tatlı ve acı deneyimlerinin yaşanmasıyla yetenekler elmas gibi parlatılır ve ruh, hatalarından unutulmaz dersler alır ve hayat deneyiminden, bilgece kararlar almasına ve talihsizliklerden ve trajedilerden kurtulmasına yardımcı olacak şeyler kazanır. Hayat sert ve katı bir öğretmendir. Ancak dersleri paha biçilemez ve onlardan en iyi şekilde öğrenenler kazanır ve kar elde eder. Dördüncü tartıyla ölçülemeyen ve rakamlarla ifade edilemeyen zenginlik. Burada zenginliğin özüne ve cevherine ulaşıyoruz. Çünkü o sadece biriktirdiğiniz para veya sahip olduğunuz mülk ve servet değildir. Aynı zamanda zihinleri aydınlatan bilgi ve birikim, hayatı düzene sokan bilgelik ve deneyim, sevgi ve kardeşliğin samimiyeti üzerine inşa edilmiş güzel ilişkiler ve iyilik, takva ve salih amellerde yardımlaşmadır. İşte bu, yüce dinimizin bize emrettiği ve ulu peygamberimizin bizi teşvik ettiği şeydir.